Tekrarlayan süreçler de görüyoruz, değil mi? Yani bir defa suç tekrar.
Tabii, tabii, tabii. Yani suçta zaten biliyorsunuz, yani insanları cezaevine koymanın eylemi onu ıslah edip aynı suçu tekrar işlemesini engellemek ama tüm dünyada bu ıslah etme mekanizması çok sağlıklı gitmiyor. Bunların bir kısmı biliyorsunuz kişilik bozukluğu olabiliyor bu insanların. O bir tarafı var. Sınır zeka olabiliyor. En tıpta çok ya da bir psikolojide, ruh bilimde atlanan şeylerden biri IQ'su 70'te 90 civarında. Dolayısıyla olayları sosyal muhakeme seviyeleri daha düşük olabiliyor. Yani bu çok multifaktöriyel bir. Esasında her ülkede bizde de yani son zamanlarda daha yol aldık ama mutlaka bir suçun hemen ardından yani sadece bedensel değil mutlaka basit bir yapılanmış ruhsal sorular listesi olması lazım. Değerlendirme bilhassa çok yol gösteriyor. İşte bir de daha sonraki çıkıştaki takip mekanizması. O takip mekanizmasını çok doğru bir şekilde uygulamak lazım. İşte bu hani community psychiatry gibi denilen şeylerde mesela bu insanları ana hedef alıyorsunuz. İşte ne oluyor? Kendi ayda bir mutlaka işte ekip gidiyor, onu değerlendiriyor filan. Tabii o zaman suç biraz azalıyor. Ha, tamam işte biz bunu işte tahliye ettik ya da cezası bitti. Yani Türkiye'de ona denetimli serbestlik deniyor.